Bir takımı da alır takım olarak bir yerlere getirir.
Evet sevgili seyirciler, acaba diğer maçlarda neler olacak? Evet, şimdi reklam arası, daha sonra konuşacağız.
Çekim gücü.
Turkcell'in çekim gücü.
Evet sevgili seyirciler, Pota'da devam ediyoruz konuşmaya Basketbol Ligi'ne. Ayhan Hocam, Erdemir Spor, Pınar Karşıyaka maçıyla devam edeceğiz. Her ikisi de görev aldığınız takımlardı. Nasıl görüyorsunuz hem Erdemir hem Pınar Karşıyaka'yı? Erdemir özellikle lige istediği gibi başlayamadı. 3 sayılık bir mağlubiyet aldı. Uzatmada iki önemli takım karşısında mağlubiyet aldı. Belki de kırılma maçı o olacak Pınar Karşıyaka maçı. Pınar Karşıyaka da kendini daha yukarılara atmaya çalışıyor. Nasıl görüyorsunuz maçı?
Şimdi Erdemir 3'te 0 görünüyor. Ama Erdemir 3'te 3 de olabilirdi.
Bu oyunun sonucu değil bu.
Yani tabii yani 3'te 3'te yapabilirdi. Bir takım şanssızlıklardan dolayı işte geçen haftalarda da değerlendirdik. Fenerbahçe maçını özellikle. Erdemir bence kadro olarak bu ligin ilk 5-6 kadrosundan birine sahip. Artı seyirci avantajını kullanan takımlardan biri. Karşıyaka'da keza kendi evinde öyle. Şimdi bu maça gelince bu maç şimdi Erdemir mutlaka kazanması gereken maç.
Kendi evinde bir de.
Kesinlikle mutlaka. Şimdi kağıt üzerine bakarsan Erdemir biraz ağır basıyor gibi görünüyor. Ama gene söylüyorum, Karşıyaka geçen haftalarda da bahsettik. Yılların bir kulübü, yılların bir yapılanması var. Son yıllarda benim de dahil olduğum geçen sene deplasmanda bir takım sıkıntılar yaşıyor. Evinde çok farklı oynuyor, dışarıda farklı oynuyor. Biz geçen sene birçok deplasmanda çok iyi oynamamıza rağmen birçok maçı kaybettik. Ama Karşıyaka bu sene genç bir takım gene geçen sene olduğu gibi. Ama bir kere seyredebildim. O da Bursa'daki hazırlık turnuvasında. Orada da tam takım değillerdi. Ama hızlı basketbol oynamaya çalışan bir takım. Zaten takımın kimyası da buna müsait. Tempoyu yükseltirse, Ereğli'deki maçta tempoyu yükseltirse kendisine bir avantaj sağlayabilir. Erdemir ise gene her hafta aynı şeyi söylüyorum. Hakan'la Leon'un pick and roll'leri çok önemli. Yabancı oyuncuların, forvetlerin bunlara katkısı çok önemli ki Galatasaray maçında inanılmaz bir katkı oldu forvetlerden.
Buna rağmen son saniyelerde maça ortak olmalarına rağmen kaybettiler. Ama gene söylüyorum, bu yarınki maç her iki takım da içinde önemli. Çünkü Karşıyaka bu maçı kazanırsa çok büyük bir avantaj yakalayacak. Sonraki fikstürüne bakarsan evinde yenebileceği takımlarla oynama şeyi var. Artı Erdemir bence bu maçta galibiyet serisine başlayacak. Çünkü fikstüre baktığın zaman kesinlikle kendisinden alt seviye demeyeyim de yani bütçe olarak veya kadro olarak daha zayıf görünen takımlarla oynayacak.
Aynı seviyedeki takımlarla.
Taşlı yolları geçecek yani.
Yani bir seri yakalayabilir Erdemir. Yani en az 4-5 maçlık bir seri yakalayabilir.
Yeter ki bu sarıda geçmesi gerekiyor yani.
Şimdi tabii ben bunu derken şimdi Ahmet'i düşünüyorum.
Kırmızıya tak.
Bazen Hakan'ı da düşünüyorum. Şimdi iki tarafın antrenörü. Şimdi diyor hocam dışarıdan ne güzel oluyor falan diyorlardı.
Konuşmak çok güzel değil mi?
Şimdi gerçekten öyle. Yani ben şu anda Erdemir antrenörü olsam veya Karşıyaka'nın antrenörü olsam aynı yorumları yapsa başkası derim ki ya ne güzel dışarıdan konuşmak kolay. Çünkü yaşamak farklı. Ama ben hem orayı da yaşadığım için dışarıdan daha farklı, daha objektif görebiliyorum.
Peki şu konuda Ayhancığım, şu konuda hangi takım daha streslidir?
Erdemir.
Değil mi?
Şimdi Karşıyaka kağıt üzerinde kaybettiği zaman fazla bir şey kaybetmeyeceği bir maç.
2 galibiyet, 2 mağlubiyet var.
Yani normal bir skor gibi görünür ama kazanırsa çok müthiş bir artı kazanacak. Erdemir kaybederse bir güven problemi başlar.
Tekrar sil baştan.
Yani takımın kendisine güveni kaybetme problemi yaşayabilir.
Sıkıntı başlar. Ki normalde öyle bir takımda değil yani.
Ama değil. Yani tecrübeli oyuncular var. Dediğim gibi iyi çalışıyorlar. Ben Erdemir'in ağır basıyor. Tabii basketbol yani sonuçta dediğim gibi yani çıkar
Ne olacağı belli olmaz.
Bir top, bir top her şeyi tayin edebiliyor yani.
yarın yani son saniye maçı da olabilir ama
Maçın kritik topu.
O zaman hocam yarın siz çocukları da alın maça gidin.
yarın kısmet olursa tabii Ereğli'de yaşadığım için
Güzel güzel.
Fakat Gökhan'cığım bu hafta benim dikkatimi genç oyuncuların ön plana çıktığı bir hafta oldu.
maça gideceğiz.
Özellikle Erdemir'de Erkan Veyseloğlu bir 30 sayı attı.
Artık genç oyuncu demeyelim Türkay abi ya.
Yani hayır, bizim
<laughs>
Benim yaşıma geldi Türkay abi.
genç oyuncu derken yani bizim eleman, bizim basketbolcumuz olarak söylüyorum.
Süre anlamında. Evet.
Yani bunların kazanılması, bu seviyeye gelmesi en azından basketbolumuzun adına bir beklenti.
Tabii Erkan'ın bir istikrar kazanması çok önemli.
Tabii yani en azından İlkan mesela 1990 doğumlu Tofaş'ta
Yok 89 mu 88 mi?
90 doğumlu diye biliyorum ben çünkü geçen şeyde de oynadı.
Öyle mi? Olabilir.
Gençler
Gençler
Sanki
turnuvasında da
Şampiyonası.
ben 80, ha, öyle mi?
oynadı. Maçını da
Tam
90
anlatmıştık hatta.
hatırlamıyorum o yüzden bir şey diyemeyeceğim şu anda.
Senin Birkan Batuk, Furkan Aldemir yetiştirdiğin, piyasaya çıkarttığın mesela çok Gerçekten çok iyi oynadılar. Mehmet Yağmur Tofaş'ta usta bir oyuncu gibi, lider gibi.
Orada pardon bir parantez açayım Türkay abi. Gökper bence daha istenilen seviyede değil, daha iyi oynaması lazım. Furkan aldığı süreyi hazmetmesi lazım. Yani aldığı süreyi şu anda hazmedecek potansiyelde olması lazım. Furkan açısından söylüyorum.
Evet.
Ama Gökper'in artık yani o süreyi koparması lazım. Yani çekip alması lazım ve katkı yapması lazım. Çünkü hem takım kaptanlığı gibi sorumluluk verildi kendisine. Bu genç yaşta çok önemli bir şey. Yani Karşıyaka gibi bir takımın kaptanı olmak müthiş bir olay. Bence onu kaldırması lazım ve kaldıracağına inanıyorum. Dediğim gibi bu iki oyuncu bu sene çok katkı yapacak diye inanıyorum ben.
Peki madem genç oyunculardan bahsettik, işte Tofaş genç oyuncularla mücadele ediyor yine. Kepez Belediyesi deplasmanına gidecek bu hafta.
Şimdi Kepez